Çöl rüzgarları ansızın bastırır. Bunu genellikle kum fırtınaları takip eder. Keskin kum tanecikleri boğucu ve kör edicidir. Allah bu güç şartları aşabilmesi için devenin vücudunda yine özel koruma sistemleri yaratmıştır. Devenin göz kapakları şeffaftır. Bu kapaklar hayvanın gözlerini hem kum tanelerinden hem tozdan korur hem de gözleri kapalıyken dahi ışığı görebilmesini sağlar. Uzun ve sık kirpikleri ise gözüne toz girmesine izin vermeyecek şekilde yaratılmıştır. Devenin burnunda da özel bir tasarım vardır. Kum fırtınası başladığı anda burun delikleri özel kapakçıklarla kapanır. Çölde yolculuk yapan bir araç için en büyük tehlikelerden biri kuma saplanmaktır. Ancak yüzlerce kilo yük taşımasına rağmen deve için böyle bir tehlike yoktur. Çünkü devenin ayakları da çöl için özel yaratılmıştır. Hayvanın geniş ayak parmakları kuma gömülmesini engeller ve bir kar ayakkabısı gibi görev yapar. Devenin uzun bacakları da gövdesini çöl zemininin yakıcı sıcağından uzak tutar. Vücuduysa sık ve sert tüylerle kaplıdır. Bu post hayvanı hem güneşin yakıcı ışınlarından hem de güneş battıktan sonra başlayan çöl soğuğundan korur. Devenin vücudunun belirli bölgelerinde kalın ve koruyucu deri tabakaları vardır. Bu sert tabakalar deve kızgın kuma oturduğu zaman kumla temas edecek bölgelere yerleştirilmiştir. Bu sayede hayvanın derisi sıcaktan kavrulmaz. Bu sert deri tabakaları zamanla oluşan birer nasır değildir. Deve bunlarla birlikte doğar. Bu özel tasarım devenin yaratılışındaki mükemmelliği bir kez daha göstermektedir. Devenin incelediğimiz tüm bu özellikleri üzerinde düşünelim. Susuzluğa dayanmasını sağlayacak özel sistemleri, açlığa dayanmasını sağlayacak hörgücü, kuma gömülmesini engelleyen ayak yapısı, gözlerini kumdan koruyan şeffaf göz kapakları, kirpikleri, kum fırtınalarına karşı özel tasarıma sahip burnu, dikenleri ve çöl bitkilerini yiyebilmesini sağlayan ağız, diş ve dudak yapısı, her türlü yiyeceği sindirmesini sağlayan sindirim sistemi Kızgın kumdan derisini koruyan özel nasırları, hem sıcaktan hem soğuktan korunmak için tasarlanmış özel kürkü ve hiçbir şekilde evrim teorisinin tesadüf mantığıyla açıklanamayacak bütün diğer özellikleri çok açık bir gerçeği göstermektedir. Bu canlı, çölde yaşaması ve burada insanlara hizmet etmesi için Allah tarafından özel olarak yaratılmıştır. Bu filmde okyanusların derinliklerine, sıcak çöllere ve Amazon ormanlarının içlerine uzanan bir yolculuk yaptık. Ve bu yolculuk sırasında incelediğimiz canlılar sayesinde çok önemli bir gerçeğe şahit olduk. Allah'ın kudreti ve yaratmasındaki ihtişam yeryüzünün her köşesinde tecelli etmektedir ve Allah'ın ilmi her yeri sarıp kuşatmıştır. Bir Kur'an ayetinde Allah şöyle buyurur: Sizin ilahınız yalnızca Allah'tır ki onun dışında ilah yoktur. O, ilim bakımından her şeyi kuşatmıştır.